İyi mi böyle? <laughs>
Trumpçı lan bu. Lan. Oğlum.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun başkan. Nice yıllara başkanım. Nice yıllara. Efsane başkan.
Hepinize çok teşekkür ederim. yetmişinci yaşımın ilk günü.
Durma işlemi yapıyor. Sağa, sola, fırçala aşağıya, sağa, sola.
Sonra çay götürüyorsun, sonra postan
Evet, crossçu olmak kolay. Zeki abi soli crossçu yapacak.
Onda da taca çıkan topları çömezler alırlar ya. Hararet mi yaptı?
Ya, ya bana yaptı.
Olmadı kalbim durmadı.
Selam, İlker Solmaz. on beş yaşından beri motosiklet kullanıyorum. Herkese tavsiye ederim. Şu anda elli yaşındayım. Daha uzun yıllar kullanmayı düşünüyorum.
Gelmez.
Haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Gel gel Engin abi.
Kalk kalk.
Eller ne derse desinler, o dilleri niyesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri niyesinler.
Sen yoksun.
Gıyabında kutladık.
Happy birthday Murat.
Yeni yaşın sana hayırlı olsun.
İyi ki doğdun Murat.
Yedik içtik Murat abi.
Mutlu yıllar.
Pasta kestik, çay içtik.
Sen yoksun. İki gündür seni arıyorum Murat abi. Dönmüyorsun bile. Aşk olsun sana.
Dur abi, fermuar düzeliyor, gidiyorum. Hep sonradan gelir aklım başıma. Hep son.
Biz bu akşam mikrofonu aldık elimize, artık bilmiyorum, inşallah keyiflidir. Sabaha kadar buradayız.
Çağdaş abi.
Sosyal mesafe.
Evet, evet. Evet, bu işte. Devam. Şimdi çık ileride serbest bir yer.
Evet, motosiklet toplantısında bir tane motorumuz var. Çomak sokarım.
Ki yavşak yavşak bakmayın.
Gergini kaçar, bozulmuş düşmanlar gergini kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Sen de söyle sen.
Adın yazılacak bu cevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bu cevher taşa.
Hello Kitty. Kısa kısa dediğin dakika. Bir dakika bir dakika çeker.
Burada. Yasin Karaca. Burada. Emre Taşkın. Burada. Abdülkadir İyem. Burada. Ahmet Arslan. Burada. Kemal Aslan. Burada. Cebrail Dündar. Burada. Enis Budak. Burada. Semih Yılmaz. Burada. Son kez andımız için. Dikkat. Türk'üm.
Türk'üm.
Doğruyum.
Doğruyum.
Çalışkanım.
Çalışkanım.
İlke.
İlke.
Küçüklerimi korumak.
Küçüklerimi korumak.
Büyüklerimi saymak.
Büyüklerimi saymak.
Yurdumu.
Yurdumu.
Milletimi.
Milletimi.
Özümden çok sevmektir.
Özümden çok sevmektir.
Ülküm.
Ülküm.
Yükselmek.
Yükselmek.
İleri gitmektir.
İleri gitmektir.
Ey büyük Atatürk.
Ey büyük Atatürk.
Açtığın yolda.
Açtığın yolda.
Gösterdiğin hedefe. Gösterdiğin hedefe. Durmadan yürüyeceğime. Durmadan yürüyeceğime. And içerim. And içerim. Varlığım. Varlığım. Türk varlığına. Türk varlığına. Armağan olsun. Armağan olsun. Ne mutlu.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Türk'üm diyene. Teşekkürler arkadaşlar.
Alamazsın.
Şurada iki tur atsam oluyor. Bak burada.
Oğlum ben yoruldum lan. Bantını bağla. Sal aşağı gider.
Bas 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 bas.
Yo basmasın lan.
Oradan çıkmasın. Siz bunu Metin Hoca'ya verin, kiraya versin.
E, bugün de sağlık kontrolünden geçirildi sabah saatlerinde. Buradan Vatan Caddesi'nden e, Haseki Eğitim Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Orada sağlık kontrolü yapıldı ve sonrasında yeniden buraya İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne girin yurt dışına e, çıkarılması kararı e, almışlardı. Sonrasında da yazın alınan bu kararın ardından işlemleri tamamlandı ve e, söylediğimiz gibi önceki gün Türkiye'ye gönderildi.